Kapat.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Aa, unutmuşum bak.
Bu üçüncü videom
Oo aşkım.
Ha.
olacak. Yani
Az kalsın yanıyormuş ha komple.
koronavirüs var biliyorsunuz gibi.
Verin ya
Ama buraya daha gelmedi yani.
Dur ben o tabağın içine alayım aşkım.
Bunun kokusundan bir şey olmaz ya da kapat orayı, açma.
Şu anda biraz hastayım, balgam var.
Ha, bir şey yok yok tamam.
Ben bakın bitki çayı içiyorum.
Az kaldı yanıyormuş.
Tamam. Ben bak şimdi unutuyorum. Kapattım diye geliyorum.
Hastaydım ama geçti.
Şimdi onu koyayım. Sen şey dersin aşkım. Beraber yaparız hemen. Biraz peynirli, biraz da onu koyarız.
Arkadaşlar biliyor musunuz, dört günden beri dışarı çıkmıyorum.
Sabah kahvaltıya. Bir şey var bende, bir halsizlik var böyle ya. Bir yorgunluk.
dört gün boyunca uzaktan eğitime başladım. Yani okulistikten çözüyorum falan. Böyle telefonda, tablette zamanımı artık geçiriyorum. Sıkılıyorum çünkü artık evde
Okulistikten keyif alıyor musun babacığım?
alıyorum.
Beklentilerini karşılıyor mu yani? Yeterli mi? Güzel mi?
Hı hı.
Hmm, severek yapıyorsun değil mi?
Hı hı. Çok güzel anlatıyor. Hızlı anlatıyor ama güzel anlatıyor.
Aklında kalabiliyor mu anlattıkları?
Evet.
Çok iyi.
Seviyoruz öyle şıklamalı ya.
Hı hı. Sonuçta okulistik de okul yani.
Öğretmen bize
Okulda gördüğün dersleri, ödevleri orada da görüyorsun değil mi?
Evet.
Çok iyi.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben okulistikten test çözerken bazen mükemmel veya biraz daha çalış diyor. Ama ben hep şey çözüyorum. Fen çözüyorum. Fen en kolay. Bir de din, dinde Hazreti Muhammed'in hayatını şey üç tane şeyini izlemiştim videosunu.
Fen dersini seviyor musun?
çok seviyor feni.
Seviyorum. En çok sevdiğim ders ama sosyal oldu.
Sosyali mi daha çok seviyorsun? Hmm.
Milli mücadeleyi falan öğrenince rahatladım.
Hepsi biliyor milli mücadeleyi.
Bizi kandırdı öğretmen arkadaşlar, şey yap, sözlü yapacağım diye kandırdı.
<laughs>
Çalışalım diye yaptı.
Okusun okusun akıllarında kalsın diye.
Bazılarımız, bazılarımız milli mücadeleyi bilmiyorduk. Bazılarımız eksik söylüyorduk şeyleri, isimleri. Biliyor musunuz arkadaşlar? An annemler Gaziantep'li. Gaziantep'e de Şahin Bey gitmiş.
Sosyal dersine sadece bir tane yanlış yapmış milli mücadeleden. Öğretmen demiş ki demek senin kafana girmiş milli mücadele Eylül demiş.
Sosyal dersimden de doksan altı almıştım.
Bak.
Şey arkadaşlar ama ilk defa matematikten seksen almıştım.
Fenden seksen altı mı seksen beş mi ne almıştım? Ama iki puandan kaçırdım takdiri.
Saat on bir buçuk olmuş zaten. Ben
Olsun.
Ama arkadaşlar çok büyük haksızlık yaptılar bunda. Neyse arkadaşlar onu söylemeyeyim. Öğretmenim bu videoyu görürse çok kızar valla. Arkadaşlar ben bir tane video çekmiştim. Miniş videosu şey mesela. Yaramaz kız videosu çekmiştim. Onu izlediniz mi?
Güncellemeyi bitirmiş mi?
Abonelerimi gördüm.
Gerçi bitirdiğinde kapanacak cihaz.
beş abone var.
Kapanıp açılacak.
Yeterli değil arkadaşlar. on beş olsun. on beş, on beş. on beş falan olursa bu videoların devam gelecek. Gerçi yorumlar kapalı.
Burada kalmış.
Siz yorum yapamazsınız. Yorum kapalı. Yorum yapamazsınız. Yani. Ama abone olup videolarıma like atarsanız ben de daha bir sürü yaramaz kız videosu çekebilirim. Arkadaşlar bugün sizlere kuşun misketi göstereceğim yani. Çok tatlı. Yaramaz. Benimle oyun oynuyor. Arkadaşlar şimdi ben kafesi kapatıp geliyorum. Arkadaşlar bakın bu benim kuşum. Afacan kuşum misket. Yerinde durmaz. Bağırır. Daha aldığımızda mini minnacıktı, on beş aylık falan. on beş gün falan olmuştu doğdu. Doğdu. Ama baksanıza <laughs> arkadaşlar çok komik. Arkadaşlar şimdi misketin hobilerinden biraz bahsetmek istiyorum. Neler sever biliyor musunuz? Ayna sever. Sonra salatalık yemeyi sever. Mandalina yemeyi sever. Burada bir tane vitamini var. Onu yemeyi sever. Düşürmüş, göremiyorsun. Ama olsun. Misket çok aç. Kilo almış. Tosunlaşmış biraz. Arkadaşlar. Şimdi misket açık olsaydı ben size daha neler gösterecektim. Ama misket açık olsaydı çok yaramazlık yapardı. Neyse biraz misketi görün. Sizi misketten baş başa bırakıyorum. Şu anda misketi poposunu görüyorsunuz. Uzaktan biraz göster gözüküyor. Heh, evet. Arkadaşlar şimdi bakın misket böyle sinir sinir bakıyor. Sanki der, neden beni burada rahatsız ediyorsunuz gibisine bakıyor.
Yeter istersen video çok uzun olursa çok zor yüklemek.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.